Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Hadislerle İslam programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Ne kadar güzel değil mi? Bakın, müminler birbirlerine dua zinciriyle bağlı. Dua halkasıyla birbirine bağlı. Allah müminin mümine duasına icabet edermiş. Çünkü kendisi için yapmıyor, bir başkası için yapıyor. Hani bir hadis-i şerif var. Orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, şu şeyler kimde varsa o imanın tadını almıştır. İman hazzına ermiştir. Birincisi, ihtiyacı olan şeyi istediğinde bir başkasına verebilen. Cebinizde yüz liranız var. Birisi geldi sizden dedi ki ihtiyacım var. Çıkardınız yüz lirayı verdiniz. Siz imanın hazzına ermişsinizdir. Aleyhine dahi olsa doğruyu söyleyen. Bir durum var. Söylerseniz aleyhinize olacak. Ama o doğru söylenmesi lazım. Sizin aleyhinize ama başkalarının da belki de lehine. O doğruyu söyleyebilen de imanın hazzına ermiştir. Şimdi bugün Hazreti İbrahim'i anlatacağız. Ne mübarek bir zat. Tam böyle tarihin kavşak noktasında duruyor. Bir soy Hazreti Muhammed'i dünyaya getirdi. Bir soy Hazreti İsa'ya kadar bütün peygamberleri dünyaya getirdi. Öyle mübarek bir insan ki biraz sonra anlatacağız. Dünya ile ilişiği pamuk ipliğine bağlı olduğu yerde bile Allah'a olan teslimiyetten bir gram taviz vermedi. Teslimiyetini ortaya koydu. Allah da onu olması gerektiği şekilde kafirin elinden aldı. Allah elçisini kafire cezalandırtır mı? Değil mi? Dünya tarihinde nasıl anlatılırdı? Hadi bir düşünün bakalım. Kafirin birisi Allah'ın elçisini cezalandırmak üzere ateşe atıyor ve o elçi orada yanıyor. Bir de tam tersinden düşünün. Kafir Allah'ın elçisini ateşe atıyor fakat Allah onu kurtarıveriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri var. Diyor ki Enes bin Malik'ten rivayet edilmiş. Bir adam Resulullah'a ey yeryüzünün en hayırlısı diye hitap etmişti. Bunun üzerine Allah'ın Resulü bu söylediğin İbrahim Aleyhisselam'dır dedi. Bak, kadir şinaslığa bak. Atasını nasıl yüceltiyor. Bazen bakıyorsunuz ya işte kıytırık bir dünya menfaati için olmayan bir takım şeyler sizin için sıralanabiliyor. Göz yumuyorsunuz. Halbuki siz o değilsiniz yani. Karşı taraf size yalakalık yapıyor yani.
Veya yağ çekmeye çalışıyor. Veya bilgisizce size iltifat ettiğini zannediyor. Orada ne demek lazım? Hayır, o ben değilim demek lazım. Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed kendisine yeryüzünün en hayırlısı dendiğinde ki Allah biz seni alemine rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bu vasıf Hazreti İbrahim'de yok. Allah'ın elçisinde var, Hazreti Muhammed'de. Ama ona rağmen diyor ki o senin söylediğin Hazreti İbrahim'dir. Abdullah İbni Mesud tarafından nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuş. Her peygamberin diğer peygamberlerden bir dostu vardır. Benim dostumsa atam ve Rabbimin dost edindiği İbrahim'dir. Değil mi? Allah Celle Celaluhu ayette öyle diyor. Allah İbrahim'i dost edindi, halil edindi diyor. Benim dostum Hazreti İbrahim diyor. Benim de en çok etkilendiğim kişiliklerden birisi Hazreti İbrahim. Bu sebeple Hazreti İbrahim üzerine bir kitap yazmıştım. Bir direniş ve duruş önderi o. Küfrün karşısında tek başına, tek tek ikinci bir şahsiyet yok. Hicret ederken sadece yanında Hazreti Lut'un varlığından bahseder Allah. Öncesinde yanında duran kimseden bahsetmez. Yani Nemrut, kral yani Babilliler büyük bir hükümranlık değil mi? O hükümranlığın başkentinde krala karşı söylenmesi gerekenleri tek tek sıralıyor. Bu yürek ister. Ve çok misafirperver, varlıklı birisi. Evinde misafiri eksik olmazmış. Lakabı Ebul Adyaf, misafirlerin babası. Allah Kur'an'da onu anlatırken melekler insan suretinde geliyorlar biliyorsunuz. Onların melek olduğunu bilemediği için, hani bak peygamber bile melek insan suretinde gelince onun melek olduğunu bilemiyor. Bizim bu içinde yaşadığımız dünyanın her şeyi bilenleri var. Onlar peygamberlerden de öte. Nasıl bir özellikse yani. Onlara misafir oldukları için bir tane dana kesiyor, kızartıyor, getiriyor. Fakat adamlar yemiyorlar. Çünkü onlar melek. Yemezler, içmezler. Huylanıyor Hazreti İbrahim. O zaman söylüyorlar. Biz diyorlar, sen Rabbinin elçileriyiz. Lut kavmini helak etmek için geldik. Ve bir de çocuk müjdesi için. Evet, Cabir'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Miraç gecesi bütün peygamberler bana gösterildi. İbrahim'i de gördüm. Gördüklerim arasında ona en çok benzeyen kendini kastederek arkadaşınızdır dedi. Hazreti İbrahim'e çok benzediğini söyledi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti İbrahim biliyorsunuz Nemrud'un heykeltıraşı var. Azer, onun oğlu. Hem Nemrud'a hem de yaşadığı topluma tapılan heykellerin benzerlerini yapmak suretiyle gelir elde ediyor. Küçük yaşta zaman zaman Hazreti İbrahim'e o küçük putlardan, heykellerden veriyor. Hadi bunları götür sat diye. Hazreti İbrahim onların boynuna ip doluyor. Yerde sürüklüyor. Bazen böyle bir çeşme başına getiriyor. Kafasından aşağı su döküyor. Hadi iç bakayım falan diye. Çocukluğundan itibaren bu sistemin yanlışlığını çok net biçimde görüyor. Sonrasında tabii Cenab-ı Hak ona peygamberlikten önce kavminin içinde bulunduğu dalaleti gösteriyor. Nedir kavminin içinde bulunduğu dalalet? Allah'ı kabul ediyorlar. Fakat Allah'ın bir kısım yetkilerini Allah'tan başka varlıklara veriyorlar. Bugünkü astroloji dediğimiz, yıldız falı dediğimiz bilgiler Hazreti İbrahim'in toplumuna dayanır. İşte filan gezegen filan burca geldiğinde insanlar üzerinde, işte o burçtan olan insanlar üzerinde şöyle bir etki meydana getirir diyorlar. O gücü Allah'tan başka olarak o gezegene, yıldıza veriyorlar. Yani onu tanrılaştırıyorlar. Bizim şöyle yapmamızı o gezegen istedi diyorlar. O yıldız istedi diyorlar. Halbuki işin özü şu. Şu suyun bir kaldırma gücü var, değil mi? Hani meşhur Arşimet hamama girmiş, tasın su tarafından kaldırıldığını görünce bize anlatılan masal, maval yani. Hamamın dışına fırlamış, buldum buldum buldum. Ne? İşte suyun kaldırma gücünü buldum. Ya Arşimet dediğin adam daha dün yaşamış. İnsanlık Hazreti Nuh'un gemisini biliyor. Suyun kaldırma gücünü zaten biliyor insanlık. Böyle mavallarla bizi kandırdılar. Şimdi o yıldıza sistem içerisinde, galakside veya güneş sisteminde o bölgeye geldiğinde dünya üzerinde bir etkileşim gücünü veren kim? O yıldızı yaratan ve o özellikleri ona veren Allah'tır. O yıldız kendi başına böyle bir yetki sahibi değildir. Şu suyun kaldırma gücünü suya veren kim? Allah. E o zaman şimdi biz suyun kaldırma gücünden dolayı suyu tanrılaştıralım mı? Su kaldırıyor diye, gemilerimiz üzerinde yüzüyor diye. Nitekim Roma mitolojisinde Poseidon var, denizler tanrısı. Böyle insanlık kendi kendine tanrılar icat etmede hakikatten uzaklaştığı zaman ortaya bir takım saçmalıklar çıkabiliyor. Hiçbir yıldızın Allah dilemediği sürece güneş sistemi içerisinde var olan varlıklar üzerinde Bir etkisi yoktur. Varsa bile bu etki kendisinden değildir. Onu yaratan Allah'ın gücüdür. Şimdi yaşadığımız toplumda ne yapıyoruz? Seçimler geliyor. Birileri aday oluyor. Vatandaş oy veriyor. O aday olanlar seçiliyorlar. Gidiyorlar milletvekili diye birinci görevi alıyorlar. Sonra bakıyorsunuz bakan oluyorlar. Sonra bakıyorsunuz cumhurbaşkanı oluyorlar. Şimdi burada haşa teşbih ve la temsil derler ya. Vatandaş kendi arasından birini seçip böyle yetkiler verip de bir yere getirdiğinde o vatandaş daha önceden vatandaşın arasındayken hiç sahip olmadığı o gücü elde ettiğinde insanlara geri dönüş yaparken insanları ayaklarının altına alarak tanrılaşmış bir şekilde geri dönüyorsa aynen Babillilerin düşündüğü gibi düşünüyor demektir. Halbuki olması gereken nedir? Kendisini seçen insanlara ayaklarının altına paspas olup hizmet etmesidir. Temsil olsun diye ayaklarının altına paspas olmayı söyledik. İşte insan hakikat duygusundan uzaklaştığında, Allah'ı tanıma konusunda sıkıntıya düştüğünde değer dediğimiz, değerlendirme dediğimiz ölçüyü kaybediyor. Ve bir de bakıyorsunuz ki hak etmeyen varlıkları ilah makamına koymak suretiyle onlara tapınmaya başlıyor. Tabii bu bir sistem, birdenbire oluşmaz. Bunu besleyen, destekleyen insanlar olur. Ve o insanlar bu sistemden kendileri beslendikleri için bu sistemin değişmesini istemezler. Nemrut o günün şartlarında Babil'de tapınaklar yaptırmıştır. O tapınaklar çünkü Nemrut'un krallığını onaylamaktadır. Otoritesini onaylamaktadır. Nemrut ne demişse onun emri başım gözüm üstüne anlayışını yaygınlaştırmıştır. Bu sebeple de onlar da o tapınakları desteklemiştir. Oralara din adamları tayin etmişlerdir. Onların gelirlerini oluşturmuşlardır vesaire. Hazreti İbrahim daha gençliğinde, bunlar Kur'an-ı Kerim'de efendim Bakara suresi, Hazreti İbrahim kıssalarına baktığımızda Enbiya suresi, Meryem suresi, İbrahim suresi gibi surelerde, hatta Saffat suresi de dahil olmak üzere Hazreti İbrahim'in kıssaları zikredilir. Buralara baktığımızda görülür. Benim kaleme aldığım o Hazreti İbrahim'le ilgili kitapta da Hazreti İbrahim'in tebliğ metodunu incelemiştim. Yani insanlara Allah'ın dinini nasıl anlatmış, hangi yöntemleri kullanmış. Bu arada yaşadıklarını da tabii ki incelemiş olduk kitabın içerisinde.
Toplum hani güneşe tapıyor, aya tapıyor, yıldızlara tapıyor. Tapıyor derken onları üzerlerinde etki gerçekleştiren varlıklar olarak kabul ediyor o toplum. Hazreti İbrahim güneşten başlıyor. Herhalde diyor Tanrımız bu. Çok büyük. Akşam oluyor, güneş batınca Allah Allah, Tanrı kaybolur mu ya? Kaybolmaması lazım. Bir görünen bir kaybolan şey Tanrı olamaz. Gece oluyor, ay ortaya çıkıyor. Bu sefer ay herhalde diyor Tanrımız bu. Sabah oluyor, batıyor. Diyor ki kaybolanları ben sevmem. Yıldızlar hakeza, onları da insanların gözüne sokarcasına. Bunlar mı benim Tanrım demek suretiyle gerçek ilahın vasıflarını zikrediyor. Allah'ın vasıflarını zikrediyor. Diyor ki ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim diyor. En'am suresi yetmiş beş ila yetmiş dokuzuncu ayetler arasında bu konu dile getiriliyor. Hazreti İbrahim tabi bizatihi toplumla uğraşırken kendisinin de bir takım düşüncelerini yerine oturtması anlamında Allah'la konuşmalar oluyor. Bir gün bir bakıyor, değişik rivayetler var. Suyun kenarında bir leş, su geliyor Medcezir olayı dolayısıyla. O leş suyun içinde kalıyor. Suyun içindeki balıklar geliyor, ondan tırtıklıyorlar. Bir parça alıp gidiyorlar. Su çekiliyor. Leş karada kalıyor. Bu sefer karadaki kuşlar, hayvanlar geliyorlar. O leşten bir şeyler alıyorlar. Diyor ki ya Rabbi diyor, bunu sen nasıl tekrar dirilteceksin? Yani şimdi düşünsene de kaç tane canlının kursağına gitmiş onun parçaları. İnsan düşünür yani. Hazreti İbrahim de böyle düşünüyor. Allah Celle Celaluhu şüphe mi duydun diyor. Bizim yaratmamızdan şüphe mi duydun? İnanmıyor musun? Yok ya Rabbi, ben inanıyorum da kalbimi yatıştırayım istiyorum. Katıksız bir inanç sahibi olayım istiyorum. Yakinen. Diyor ki Allah, dört tane evcil hayvan al. Kuş, tavuk, horoz, kaz, ördek. Bunları kendine alıştır önce diyor. Sonra bunları kes, parçala, dağların başlarına parça parça cesetlerini dağıt. Sonra çağır onları. Koşarak sana geldiklerini göreceksin diyor. Aynısını yapıyor Hazreti İbrahim. Ve o parçalanmış hayvanlar Allah'ın izniyle koşarak kendisine geliyor. Bunlar da yine Bakara suresinde anlatılan bir ayet çerçevesinde size naklettik. Şimdi peygamberler tabii diğer insanlardan farklı. Onlar e, anlattıkları konusunda kesinlikle kuşku duymamalılar. Kuşku duyarlarsa o zaman anlatacakları konuda şüpheleri olduğu için insanlara ulaştırma noktasında sıkıntı doğar.
Allah o sebeple peygamberlere sıkıntı duymayacakları nitelikte bir inanç sahibi olmaları için bütün ayetleri gösteriyor. Allah Hazreti İbrahim'e yerlerin ve göklerin melekutunu gösterdiğini anlatıyor Kur'an'da. Yani nasıl idare ediliyor? Biz diyoruz ki işte dünya kendi ekseni etrafında şu kadar zamanda, işte küre birazcık basık, hafif eğik, şöyle dönüyor falan diyoruz. Allah bunun nasıl döndüğünü, nasıl bir şeyi olduğunu bizzat ona gösteriyor. Güneşin etrafında nasıl döndüğünü gösteriyor. Bu ne demek? Allah'ın gücünü gördü ve hiç tereddüt duymadan teslim oldu. Aslında insanoğlu yaşadığı hayatı gözlemleyerek, okuyarak yaşarsa şu anlattığımız şeylerin aynısını kendisi de tespit eder. Gerçekten bir ilim dalında uzman olup da şu anlattığımız şeyleri gören, yaşayan birisi Allah'a teslim olmuyorsa bir başka sorun var demektir. Adamın zihinsel anlamda problemleri var demektir. Ön yargıları var demektir. Hani mesela ateistler oturuyorlar, işte şöyle şöyle olunca işte şöyle diyorsunuz, şöyle şöyle olunca şöyle diyorsunuz, şöyle olunca teslim olduk diyorsunuz. Olmaz. Bunu da izah etmeniz lazım falan diyorlar ya. O teslimiyet noktasına geldiğinde birden zıvanadan çıkıyorlar. Oysa insanoğlunun yaşadığı hayatın gaib diye bir tarafı var. Bilemediği, göremediği, keşfedemediği, erişemediği bir tarafı var. Oraya müdahil olmak suretiyle çözümleyemeyeceği söz konusu olduğu için oraya geldiğinde teslim olması lazım insanoğlunun. Yoksa onu zaten çözemeyecek, zaten bilgi itibariyle oraya erişemeyecek. Allah insana kısıtlı bilgi verdiğini, yetersiz demeyelim de kısıtlı bilgi verdiğini ayette beyan ediyor. Bu kısıtlı kelimesine yüklediğimiz anlam nedir? İnsan yeryüzünde imtihanını gerçekleştireceği kadar bilgi, donanım sahibidir. O kadar olabilir. Bu kadarla kısıtlıdır. Yetersiz dersek şöyle anlaşılır. Yaşadığı hayat ve imtihan için de eksik bilgi ve donanıma sahip olmuş demek olur. Bu sebeple yetersiz demiyoruz, kısıtlı diyoruz. Evet, Hazreti İbrahim içinde yaşadığı topluma hakikati göstermek için bir gün onlar dini bayram günlerinde her zaman yaptıkları gibi yiyeceklerini, içeceklerini aldılar, büyük tapınağa geldiler. Şöyle oluyormuş, önce yiyecek içecek konuyor oraya, gidiyorlar, eğleniyorlar, geliyorlar, yiyecek içeceği yiyorlar, içiyorlar, bir de işte dini ritüelleri yapıp dağılıyorlar. Yiyecek içecekleri bırakıp da gidip eğlenmeye vakit ayırdıkları sürece, sürede Hazreti İbrahim baltayı putların boynuna vuruyor vuruyor kırıyor. En son götürüyor büyük putun boynuna asıyor. Tabii Allah bunu Kur'an'da anlatıyor. Bir dönüp geliyorlar ki bütün putlar kırılmış, tanrıları kırılmış, heykeller yerlerde sürünüyor. Kurdukları cümle şu: bunu bizim tanrılarımıza kim yaptı? Allah Allah. Ya sen tanrı diye taptığın değerin kendisini bile koruyamadığını gördüğün halde hala onlara nasıl tanrı dersin? Hazreti Nuh'un kavmiyle mücadelesinde veya Salih Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın kavmiyle mücadelesinde tanrılarınızı bırakmayın, onlara yardım edin cümleleri vardı hatırlarsanız. Tanrı dediğin şey yardım almaz, yardım eder. Eğer bir şey kendini koruyamıyor, kollayamıyorsa nasıl tanrı olabilir? İşte insanoğlunun Kur'an'daki bu hakikatlere bakıp tanrılaştırdığı değerler, Allah'ın yerine koyduğu değerler, illa şöyle anlamayacağız. Karşısına geçip tazimde bulunup secde etmek vesaire gibi anlamayacağız. Allah'ın yetkilerinden insanlara buyurma yetkisini onlara verdiğinizde, Allah'ın emirlerine rağmen emirler koyduklarında, Allah'ın yasaklarına rağmen yasaklar koyduklarında siz onları Tanrı makamına, ilah makamına koymuşsunuz demektir. Allah olaya böyle bakıyor. Bizim de böyle bakmamızı istiyor. Güç, kudret Allah'ın. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bizim imanımız bu. Şunu alıp kaldırma gücünü bana veren, yani bir anda bu elimden bu gücü alabilir Allah. Nitekim bazen böyle bir boşlukta bulunuyor insan, pat diye elinden düşürüveriyor. O biraz önce var olup da o anda yok olan şeyi veren, alan kim? Efendim işte sinir sistemi şöyle böyle falan diyebilirsiniz. Niçin o milyon kere olan şeylerde bir şey olmuyor da milyonda birinci kerede bu oluveriyor? Ve sonrasında tabii o bardağın düşmesiyle beraber veya elinizdekinin düşmesiyle beraber veya başka şeylerin düşmesiyle beraber ortaya çıkan yaşananlar, onları falan üst üste koyduğunuz zaman bir anlam ifade ediyor.
İşte Allah'ın Kur'an'da anlattıklarını bu anlamda okuyacağız. İlahlaştırmış diyoruz. Ne demek? Onu Allah yerine koymuş. Yani Allah'ın sıfatlarını ona vermiş. Seyyid Kutup merhum diyor ki ya bunlar nasıl bir insan düşünebiliyor musunuz? Kırılmış dökülmüş şeylere hala Tanrı diyorlar. İnsanın hakikatten uzaklaşması sonucu basireti kapanır. Hakikati görme, ona erme sıfatı kaybolur. Onun için kırılmış dökülmüş kendisini bile kollayamayan, koruyamayan varlıklara Tanrı diye ısrar eder. Nihayetinde diyorlar ki ya işte bir İbrahim vardı. Bizim bu putlarımızı ara sıra işte kötülüyordu falan. Bir çağırın bakalım gelsin. Hazreti İbrahim'i getiriyorlar. Bizim tanrılarımıza bunu sen mi yaptın diyorlar. Diyor ki ya şu büyüye bir bakın yani hepsi kırılmış, o sağlam. Onun boynunda da balta var. Belki de o yapmıştır diyor. Diyorlar ki sen de bilirsin ki yani o bunları yapamaz. O zaman Hazreti İbrahim diyor ki öyleyse siz Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda, hiçbir zarar veremeyecek şeylere mi tapıyorsunuz? Yazıklar olsun size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduklarınıza da. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Enbiya suresi altmış altı altmış yedinci ayetler. Tarihten bir bölüm ama çok canlı bir bölüm. Kur'an'ın kıssaları hakikaten içinde yaşıyormuşsunuz gibi size anlatılıyor Allah Celle Celaluhu tarafından. O sebeple kıssaları okurken kendinizi o toplumun içinde bir yerlere koyun. Bir köşe başından olaylara bakıyor gibi veya o kalabalığın arasından olayları izliyormuş gibi düşünün ve anlamaya çalışın. Uzaktan bin beş yüz sene, iki bin beş yüz sene geriden, beş bin sene geriden bakıyormuş gibi yapmayın. Çünkü bu olayların aynıları sizin hayatınızda da var. Burada anlatılana beş bin yıl geriden bakarsanız içinde yaşadığınız toplumdaki olaylara da dürbünü ters tarafından çevirmiş, olayları büyüten değil, uzaklaştıran tarafından bakmış olursunuz. Ve sonuç sizin tepenizde filler tepişir, siz altta canınız çıkar. Ve hala memnuniyet ızharında bulunursunuz. Hazreti İbrahim kıssasına inşallah buradan kaldığımız yerden bir sonraki hafta Allah izin verirse devam edelim. Ömrümüz olursa, sözümüz yeterse, sağlığımız el verirse, Rabbimiz bize fırsat verirse inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.